Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan ben Efe. Bugün olmadı arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> pardon arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamıyoruz her zamanki gibi. Ben kuzenime şaka yapacağım. Adı Mert. Onun kanalı da var Mert Eroğlu diye gidebilirsiniz. Mert Eroğlu yazıp en üstte çıkıyor zaten. Arkadaşlar bugün Mert'e şaka yapacağız. Senden nefret ediyorum şakası. <laughs> Senden nefret ediyorum şakası yapacağız. Şarjım 14 arkadaşlar. Dünden kalma. Dünden beri şarjı takamıyorum o yüzden. 15 saat 5'i ay yok saat 1'i 5 geçe yapıyorum. Hadi başlayalım o zaman. Ne yazayım ilk? Dur. Senden ne? Lan yanlış yazdım. Senden... Bak arkadaşlar senden nefret ediyorum yazacağım. Nefret ediyorum. Git. Bir daha seni görmeyeyim. <laughs> İnternetini kapattı çocuk. Bak üsttekileri gördü. İnternetini kapattı ya. Lan niye yapıyorum? Video olmuyor. Hadi bakalım. İnternetini kapattı. İnşallah görür ya. Soru işareti. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Mesajları görünce videoyu devam ettireceğim. Yarın da görebilir, yarın da devam ettirebilirim. Hadi bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gördü mesajları. Hemen açtım videoyu görür görmez. Hadi bakalım yazıyor. Soru işareti yazdı. Yazıyor hala. Ne yazdı? Boş ver. Ben senin kuzenin değil.
Ama arkadaşlar bu arada kardeşim de yanımda. Evet. Evet. Değilmişim. Yanlış yazıyorum. Arkadaşlar bilerek öyle yazdım. Öyle yazılmaz normalde. Kardeşim de öyle yazılmaz diyor. Bilerek öyle yazıyorum bu arada. Değilmişim. Seni yazdım ya senden. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Efe videoda şaka falan mı yapıyorsun? <laughs> Hayır. Hayır. Ne? Ala. Lan alaka. Video çekmiyorum. Arkadaşlar bu arada ben yazarken böyle video çekmiyorum diye yazmıyorum. Siz duyun diye ne yazdığımı. Ben sana ne yaptım? Şunu şöyle alalım. Boş ver. Ben sana ne yaptım? Neden benden nefret ediyorsun? İş. Lan yanlış girdim. Nefret. Lan niye buraya giriyor? Şu elim basıyor şöyle. İşte nefret ediyor. Ediyor. <laughs> Yanlış yazdım demiş bak arkadaşlar. Ba, na, ne. Bana ne. Eğer söylemez isen ekran görüntüsü aldım anneme gösteririm. Bana ne?
Söyle. Anne ne? Anneme ne ya? Klavye şey yapıyor. Anne, anne. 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 Ya yazamıyorum. Ok dedi ya o yüzden. Anne ne? Annem oluyor ya. Annem oluyor. Ben yazmayacağım artık. O zaman söylemezsen adam değilsin. Çok pardon arkadaşlar. Biraz nezleyim de değilsin. Arkadaşlar bu arada evde kalmayı unutmuyoruz değil mi? Evdeyiz. Evde kalın, sağlıklı kalın. Bak arkadaşlar ben camdan dışarıya bakıyorum. Neredeyse herkes dışarıda. Arkadaşlar evde kalın. Azalmasını istiyorsanız bu koronavirüsün ya da geçmesini istiyorsanız evde kalacaksınız. Evde kalın ya. Arkadaşlar bu serinin devamını da istiyorsanız abone olun. Tek yapmanız şey abone olacaksınız ve yorum yazacaksınız bunlarla ilgili. Hadi bakalım. Daha dur, anneanneme yapacağım, dedeme yapacağım, dayıma yapacağım, yengeme yapacağım. Belki de Ela'ya da yaparım. Ama Ela yanımdaydı, o biliyor ya. Şu an annesine gösteriyor kesin. Dur. Ne oldu, bir şey yazamadın yazacağım arkadaşlar. Yazmış. Ya niye bu kadar yavaş yazıyorum ya? Yaz. Bana ne? Bana ne? Lan söyle. Bana ne söylersen söyle. Anladım arkadaşlar, siz de anladınız. Arkadaşlar söylüyorum artık. Şak.
Şaka yaptım Mert, şaka yaptım. Video çekiyorum. Sana video çekiyordum. Şaka yaptım. Daha bunun serisi devam edecek. Daha anneanneme, daha kime, kimlere yapacağım ben. Aa! Evet. Evet. Şaka yaptım. Video dayı. Ya şurası şey olacak. Şöyle ayrı olacak. Şaka trollen din. Şunu bir tane seçeceğim. Ha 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 ha. <laughs> Acaba şu an yüz tepkisini çok merak ediyordum orada. Senden nefret ediyorum falan yazıyordum ya arkadaşlar. Orada yüz tepkisini çok merak ediyordum. Videoyu bitir sonra seninle konuşacağım. Ok. Tamamdır arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Daha bunun bayağı devam edeceğiz bu seriye arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Evde kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.